Kahveci, Suudi Arabistan'dan gelen elli milyon euroluk net teklife rağmen Osimhen'in Galatasaray'da kalma kararını şu sözlerle değerlendirdi: "Bu çağda elli milyon euro gibi dev bir rakamı elinin tersiyle itmek her futbolcunun harcı değildir. Osimhen açık açık, benim için para ikinci planda dedi. Bu kararda en büyük etken ise Galatasaray taraftarının yarattığı inanılmaz atmosfer ve bağlılık. Kontraspor YouTube kanalında konuşan Nihat Kahveci, sarı kırmızılı taraftarı da özel olarak kutladı, bu transferde Galatasaray camiasının etkisi yadsınamaz. Bir oyuncuya bu kadar yoğun bir sevgi ve destek verilmesi, onu bu formaya bu kadar bağlamış olması olağanüstü. Osimhen'in kalbini kazandılar. Esprili yorumlarıyla da dikkat çeken Kahveci, Osimhen'in sarı kırmızılı renklere olan aidiyetini şöyle yorumladı: "Bu çocuğun soy ağacına bakmak lazım. Ali Sami Yen'in torunu falan olmasın? Fatih Terim'in ailesinde mi biri acaba? Metin Oktay'la akrabalığı olabilir mi? Şaka bir yana, bu derece aidiyet duygusu gerçekten çok nadir görülür." Transferin çapının büyüklüğüne dikkat çeken Kahveci, sözlerini şu dikkat çekici ifadelerle noktaladı: "Galatasaray şimdi çıkıp Pele'yi, Maradona'yı getiriyoruz dese, getirirler derim. Osimhen transferi, bu kulübün artık dünya çapında nedenli iddialı bir noktada olduğunu gösteriyor."